Arkadaşlar merhaba, Reader at Work iki sesli metin çeviri serisine devam ediyoruz ve bu videoda birlikte yedi numaralı metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metnimizin başlığı Educational Standards, eğitim standartları ya da eğitimsel standartlar. After rising steadily for almost a century, almost hemen hemen demek, steadily de sürekli, neredeyse bir yüzyıldır sürekli yükseldikten sonra Standards of Education in the Public Schools of Europe and North America, Kuzey Amerika ve Avrupa'nın kamu okulları yani devlet okullarındaki eğitimin seviyesi have come to a standstill. Arkadaşlar standstill de durma noktası demek. Bir nokta durma noktasına geldi. In fact aslında in the opinion of many parents and employers, in the opinion demek e göre demek. Birçok ebeveyn ve işverene göre they are actually falling, onlar yani eğitim standartları actually aslında düşüyor. More and more children, more and more gittikçe daha fazla demek. More and more children gittikçe daha fazla çocuk are leaving school at an early age, erken bir yaşta okuldan ayrılıyor. Naturally doğal olarak they have very little knowledge of reading and writing. Onlar çok az okuma ve yazma bilgisine sahipler. Thus bu nedenle the number of illiterate people, cahil insanların sayısı is increasing, artıyor. Bringing about a social problem once again, bring about doğurmak, ortaya çıkarmak demek. Yani bir kez daha once again a social problem, bir sosyal problemi doğurarak. With dropout rates of twenty-seven percent in high school and fifty percent in colleges, kolejlerde yüzde elli ve ve liselerde de yüzde yirmi yedi dropout rates, okul terk oranlarıyla the American education system, Amerikan eğitim sistemi is clearly in trouble, clearly açıkça in trouble, sıkıntıda. In Europe, Avrupa'da the number of children who leave school is going up to, to dahi anlamda cümlenin en sonundaki. Avrupa'da da the number of children who leave school, okuldan ayrılan çocukların sayısı is going up, yükseliyor. Though lower than that in the United States, though rağmen demek, neye rağmen? İşte Birleşik Devletler'dekinden, Amerika'dakinden daha düşük olmasına rağmen. Daha düşük ama orada da okuldan ayrılmalar, ayrılan çocukların sayısı yükseliyormuş.
There are various factors, çeşitli faktörler var that cause the decrease in educational standards. Eğitim standartlarında decrease düşüş demek. Eğitim standartlarındaki düşüşe neden olan çeşitli faktörler var. Some people say that, bazı insanlar diyor ki overcrowding, aşırı kalabalıklaşma and lack of discipline ve disiplin yokluğu are major factors, ana faktörler. Others say that, bir başka grup insan da diyor ki much importance has been given to subjects like, uh, subjects like art and drama. Şöyle e, önemin büyük kısmı much importance has been given, present perfect edilgen pasif burası, verilmekte. E, to subjects like and like art and drama, işte sanat ve tiyatro gibi konulara. However, ancak more practical subjects have been neglected. Ancak daha uygulamalı konular have been neglected, ihmal edilmekte. Burası present perfect pasif, neglect, ihmal etmek demek. For many teachers, birçok öğretmen için, on the other hand, diğer taraftan, the problem is not falling standards, problem düşmekte olan standartlar değil, but of rising expectations of parents and employers. Peki nedir? Ee, ebeveynlerin ve işverenlerin rising expectations, yükselen beklentileri. According to these teachers, according to e göre demek, bu öğretmenlere göre the demands of parents and employers, ebeveynlerin ve işverenlerin talepleri, demand talep, are getting higher, daha daha da yükseliyor, getting higher, and this is causing the problem, ve bu da probleme neden oluyor. Cause, neden olmak. Whether or not, whether or not olsun ya da olmasın demek arkadaşlar. Whether or not standards in public schools are actually falling. Actually gerçekte. Devlet okullarındaki e, evet standartlar e, düşüyor olsun ya da olmasın. Many parents, birçok ebeveyn feel that, hissediyor ki the only way to secure a good education for their children, çocukları için e, iyi bir eğitimi güvence altına almanın tek yolu, the only way to secure a good education for their children is to send them to private schools, onları özel okullara göndermek. Which ki bu generally have smaller, şöyle pardon özel okulları tanımlıyoruz burada which'le. Ki bu okullar generally genellikle have smaller classes, daha küçük sınıflara sahipler, and stricter discipline ve daha katı disipline.
Bizdekinin tam tersi yani benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar durum. Bizde <laughs> özel okullarda disiplin yok. The popularity of such schools, böylesine okulların popülaritesi is growing steadily, steadily sürekli demiştik, metnin başına da geçmişti. Sürekli artıyor. Despite the high tuition, tuition, tuition arkadaşlar e, harç demek ya okul parası. Yani yüksek ücretlere rağmen popülaritesi artıyor. In the United States, Amerika Birleşik Devletleri'nde for example örneğin eleven percent of all school children, yani bütün okullu çocukların yüzde on biri attend private schools, özel okullara devam ediyor. In Europe, Avrupa'da over sixteen percent do so, yüzde on altının üzerindeki bir kısım do so, böyle yapıyor. Ve metnimiz de burada sona eriyor. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın arkadaşlar.